Merhaba arkadaşlar. Bugün düzgün doğrusal hareketle artık konumuza devam ediyoruz. Düzgün doğrusal hareketin diğer bir ismi sabit hızlı hareket. Ee, ne oluyor bu harekette? Grafikleri neler? Bunlar üzerinde duracağız. Şimdi düz bir yolda sabit hızla hareket eden cismin hareketine biz düzgün doğrusal hareket diyoruz. Şöyle D D H şeklinde gösteriyorum artık uzun uzun yazmayayım diye. Ee, şimdi düzgün doğrusal harekette kuralımız şu. Eşit zaman aralıklarında araç eşit yer değiştirmeler yapacak. Şimdi biz sürekli her saniye eşit yer değiştirme yapabilmemizin şartı nedir? Bizim e, sürekli eşit yer değiştirme yapabiliyorsak demek ki sürekli aynı hızda gittiğimizi gösterir bu. Bu da ne anlama geliyor? Bizim sabit hızla hareket ettiğimizi gösteriyor. E, bunu da mesela bir şekil üzerinden inceleyecek olursak mesela başlangıçta durgun olan t eşittir sıfır anında sıfır metre konumunda olan aracımıza bir bakalım. Ee, üzerinden bir saniye geçiyor. Bir saniye sonra aracımız beş metre ne yapmış? Yer değiştirmiş. Yer değiştirmem beş metre. Sonra üzerinden bir saniye daha geçiyor. Birinci saniyeden ikinci saniyeye geliyor. Tekrar bir saniye geçiyor. Ve aracım beş metre konumunda on metre konumuna geliyor. Yine ne kadar yer değiştirdim? on eksi beşten yine beş metre bakın yer değiştirdim. Sonrasında araç iki saniyeden üçüncü saniyeye gelirken yani yine bir saniyelik bir e, hareket sonucunda on metre konumundan on beş metre konumuna geliyor. Yani yine ondan on beşe gelinceye kadar yine bir beş metre ne yapıyor? Yer değiştiriyor. Peki sonra ne oluyor? üçüncü saniyeden dördüncü saniyeye gelirken yine bir saniye geçiyor. E, konumunda da yine on beşten yirmiye gelirken beş metrelik yine bir yer değiştirme. dörtten beşe gelirken yine bir saniyelik geçiş ve yirmi metre konumundan yirmi beş metre konumuna geliyor. Yine beş metrelik yer değiştirme. Peki biz neyi biliyoruz? Normalde hani e, hızım benim neydi? Hani hız kavramını öğrenmiştik sizinle. Hız dediğim şey yer değiştirme bölü neydi? Zaman. Şimdi bakıyorum bu araca ben. İlk saniyede ne kadar yer değiştirmiş? beş metre. Peki ne kadarlık sürede gerçekleşmiş bu? bir saniyede. Şöyle beş bölü birden o zaman hızım benim ne kadar olacak? Hızım beş metre bölü saniye olacak. Bakın bu diğer zaman aralıkları için de inceleyelim. Buradaki yer değiştirmem ne kadar? beş. Geçen süre ne kadar? bir. beş bölü birden yine beşi bulur muyum? Bulurum. Üçüncü zaman aralığına bakıyorum. Yine bir saniye, yine beş metre. Yine beş bölü birden cevabım yine ne? beş metre bölü saniye. Dördüncü zaman aralığına bakıyorum.
Yine beş metre yer değiştirmiş ve yine bir saniyede yapmış bunu. O zaman yine beş bölü birden hep bakın beş olarak buluyoruz. Bu da bakın burada bize neyi gösteriyor aslında? Sabit hızla gittiğini aslında bakın formül olarak da ne yaptık burada? Kanıtlamış olduk. Ve burada bakın hep yer değiştirme kavramı olarak bahsettik ama şunu da e, ihmal etmeyelim ki hani e, size şunu söylemiştik. Yer değiştirme ile alınan yol birbirinden normalde farklı kavramlardı. Fakat eğer ben şöyle şunun gibi doğrusal bir yolda gidiyorsam eğer yer değiştirme ile alınan yol birbirine eşit oluyordu biliyorsunuz. Ve düzgün doğrusal harekette de e, hareket bir doğru boyunca yapıldığından dolayı yer değiştirme ve alınan yol birbirine eşit olur. E peki bu bize ne işimize yarayacak? Yani alın yer değiştirme eğer alınan yola eşitse o zaman hız da neye eşit olacak? Hız da sürate eşit olmuş olacak gibi, hani yani hız farklı, sürat farklı gibi algılamayın. Hızla sürat aslında aynı kavramlar olarak burada karşımıza çıkmış olacak. Ee, peki bunları grafikte nasıl gösterebilirim? Acaba bize bir grafik verdiğinde, mesela bir konum zaman grafiği verdiğinde hızı nasıl bulabilirim? Ya da hız zaman grafiği verdiğinde yer değiştirmeyi nasıl bulabilirim? Şimdi bunları göreceğiz. Birinci grafiğimiz konum zaman grafiği olarak gösteriyoruz. Şimdi bu pozitif yönde ve negatif yönde olarak ayırdım. Öncelikle zaten şu hareketimiz ne yönde? Pozitif yönde. Yani ben pozitif yönde giden bir araç için konum zaman grafiği çizdim. Bakın bu grafik, buradaki e, aracın hareketini grafiğe döktüm. Bakın başlangıçta t eşittir sıfır anında sıfır metre konumundaydı. Yani başlangıçta durgun. Peki araç birinci saniyede beş metre konumuna geliyor. Bakın birinci saniyede ne yaptı? beş metre konumuna geldi. İkinci saniyede on metre konumuna geliyor. Hemen ikiye karşılık gelen ne oldu? Bakın on metre. üçe karşılık, üçüncü saniyeye karşılık gelen on beş metre. üçe karşılık gelen on beş metre. dörde karşılık gelen yirmi metre. Onu da gösteriyorum burada. Bakın tam yirmiye denk geliyor. beşe karşılık gelen de yirmi beş metremiz var. Bunları da uzatıp da şey aldığımızda burada bakın noktalarımız belirdi. Bu noktalar üzerinden çizdiğimde şöyle bir doğru çıkıyor karşıma. İşte bu benim neyim? Konum zaman grafiğim. Yani ben bu grafiğe bakarak da e, aracın kaçıncı saniyede hangi konumda olduğuyla ilgili ya da ne kadarlık sürede, atıyorum iki ile üç saniye arasında ne kadar yer değiştirdi onu bulabilirim. Bakarım iki ile üç arası burada nereye karşılık geliyor? on beş ile on arasına. O zaman on beş ile on arası beş metre olduğuna göre iki ile üç arası beş metre yer değiştirmiş diye yorumlarda bulunabilirim. Peki başka neyi bulabilirim? O da şu: konum zaman grafiğinin eğimi Bize hızı veriyor. Bakın burada hiç hıza dair bir şey olmamasına rağmen ben bu grafikten hızı ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. Peki nasıl bulacağım ben hızı? Ee, tamam, formülümü biliyorum. Delta x bölü delta t'den bakarak bulurum aslında. Ama bir de kısa yolumuz var bizim. Grafiklerde eğim dediğim bir kavram çıkıyor ortaya. Eğim dediğim şey, mesela şuradaki açıya ben alfa dersem, yani bu grafiğin yatayla yaptığı şu açıya ben alfa açısı dersem, buradaki açının tanjantı bana eğimi verir. Ve bu eğim bana her zaman konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyormuş. Peki eğim nasıl bulunur? Tanjant alfa dedik ama siz daha tanjantı bilmiyorsunuz. Ne demek tanjant alfa? Tanjant alfa şu demek. Şimdi mesela bu açının olduğu yerde ben bir üçgen oluşturursam, e, burada açının karşısındaki dik kenarın komşusundaki dik kenarıya oranına biz e, tanjant alfa diyoruz. Mesela bakın şu büyük üçgeni oluşturmuş olayım. Burası ve burayı çizdim. Bakın şöyle bir büyük üçgen, üçgenim var elimde. Açı nerede? Şurada, tanjant alfa. Peki bunun karşı kenarı neresi? Burası değil mi? Karşı kenar. Bakın ne kadarmış bu karşı kenarın uzunluğu? Buradan bakın orantılarsam şöyle sıfır ile yirmi beş arasında kalıyor. Yani bu kenar aslında ne kadar? yirmi beş metreye karşılık geliyor. Burası da bu kenar ne? Bakın açının değdiği kenara ben komşu kenar diyorum. Açının dokunduğu kenar, yani şu kenar, açının dokunduğu bu kenara komşu kenar diyorum. Bu komşu dik kenarım da benim. Bakın bunlar birbirine dik. Bu komşu dik kenarıma da ne kadar var? Bakın burada beş saniyelik neyim var? Ee, bir zamanım var. Yani bu kenarda beş. O zaman eğim neydi? Tanjant alfa. O zaman yazalım tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Açının karşısında ne var? yirmi beş metre. Komşusunda ne var? beş saniye. O zaman yirmi beş bölü beşten bakın metre bölü saniye olarak neyi bulduk? Ee, hızını bulduk. beş metre bölü saniye olarak biz bakın burada hızını bulmuş olduk. Ha illa büyük üçgenden bulacağız diye bir şey yok. Ee, mesela farklı şeylerle de gösterebiliriz bunu. Ee, örneğin mesela başka bir renkle gösterecek olursak. Şurada diyelim şu üçgenden bulmak isteseydik. Gerçi bu renk buna çok benziyor. Biraz daha e, daha farklı bir renk seçelim. Mesela şu üçgene bakalım. Bu üçgeni alsaydım, şöyle bir üçgen yaratsaydım. Bakın şöyle üçgen yarattım. Şimdi karşı kenarım ne oldu artık? Şu kadarlık kısım. Bu neye karşılık geliyor? Bakın yirmiymiş bu kenar. Burası da sıfır zaten. sıfır ile yirmi arasında kalan yer buraya karşılık geliyor. Yani şurası aslında yirmi metre. Peki burası ne kadar? Artık burası da dört saniye. Bakın buradan buraya dört saniye var. O zaman ne yapıyor? V eşittir diyorum bu sefer.
Tanjant alfa bu sefer ne oldu? yirmi bölü dört saniye olduğu için yirmi bölü dörtten yine neye eşit oldu? Yine beşe eşit oldu. Üçgeni daha da küçültebilirim. İstediğiniz kadar küçültün. İstediğiniz üçgeni alın. Hiç fark etmez. Mesela bakın burada şu üçgeni alırsam bu kenarın bu kenarı oranı yapacağım. Bu kenar bu sefer on beş oldu. on beşin üçü oranı on beş bölü üç yine beş. Ya da daha da küçült. Burası on, burası iki. on bölü ikiden yine beş. Ya da daha da küçült. Burası beş, burası bir. beş bölü beşten beş bölü birden yine beş şeklinde bakın. Üçgenin eğiminden bunu çok rahatlıkla bulabiliyorum. Peki diyelim eğim olayını karıştırdınız. Başka nasıl yapabilirim? Ben formül biliyorum. Ee, formülüm benim neydi? Delta x eşittir. Ee, de, pardon, tanjant alfa yani v eşittir delta x bölü delta t idi. Delta x'im neydi peki benim? Son konum eksi ilk konum bölü işte son zaman eksi ilk zaman gibi yapıyordum. Şimdi mesela beş saniyedeki beş saniye boyunca ne kadarlık hızla gittiğine bakalım. Yani sıfır ile beş saniye aralığına bakalım. sıfırıncı saniyedeyken sıfır metre konumundaydı. beş saniye konumunda nereye ulaştı? beş saniye zamanında nereye ulaştı? yirmi beş metre konumuna ulaştı. Son konumum ne? yirmi beş. İlk konumum ne? sıfır. yirmi beş eksi sıfır yazdım formülümde. Bölü zaman nereden nereye geldi? sıfırdan beşe. Yani son zamanım beş, ilk zamanım sıfır. Ne oldu? Bakın yirmi beş bölü beşten cevabım ne oldu? beş metre bölü saniye oldu. Peki bunu ben başka bir zaman aralıkları için de yapabilirim. Mesela sıfır ile dört aralığına bakayım. E, dördüncü saniyede konumum ne? yirmi. İlk anda ne? sıfır. Ne yaparım o zaman? Son konum yirmi. Eksi ilk konum sıfır. Ne kadar sürede gerçekleşti? yirmiye gelmesi dört saniyede. yirmi, o da yani dört eksi sıfır dersek. Bakın yine neye karşılık geliyor? yirmi bölü dörtten yine beş metre bölü saniyeye karşılık geliyor. Hep şu formülde yerine koyarak bakın yapabilirim. Ya da şöyle de diyebilir. Ee, mesela dördüncü saniye ile beşinci saniye aralığını alayım bakalım. dördüncü saniye ile beşinci saniye aralığına bakıyorum. beşinci saniyedeki konumu neydi? yirmi beş. dördüncü saniyedeki konumu neydi? yirmi. yirmi beş eksi yirmi bölü buradaki beş ile dört arasına bakıyordum. beş eksi dört dedim. Ne oldu? yirmi beşten yirmi çıkarttım beş. Zamanda beşten dördü çıkarttım bir. beş bölü beş bakın yine neyi buldum? beş metre bölü saniye. Yani ister şu formülü grafikten bakarak yerine koy yap, ister eğimden bul. Her türlü bakın kaç tane beş bulduk. Hep sürekli hızımı ne olarak buldum? Hep beş metre bölü saniye olarak buldum.
Zaten bakın düzgün doğrusal harekette sabit hızlı hareket yapıyordu. O yüzden de hızım hep sabit olduğu için hep aynı değerleri bulmuş oldum. Ve ben bunu artık hız zaman grafiğinde göstermek istiyorum. Yani bu aslında bana neyi anlatıyor? Bu aracın aslında e, sürekli sabit hızla hareket ettiğini, yani işte e, birinci saniyede de hızı beş, ikinci saniyede de beş, üçte de beş, dörtte de beş gibi hep böyle bunları gösteriyor. O zaman bunun hız zaman grafiğini çizecek olursak tabii ki bu araç, e, bu arada şunu da söyleyelim. Pozitif yönde giden bir aracın hızı da pozitiftir. Zaten hızın negatif olması diye bir şey azlık göstergesi değil. Hız ne zaman negatif olur? Araç negatif yönde giderse ancak o zaman hız negatif olur. O negatiflik bana zaten yön gösteriyor. Burada pozitif yönde gittiği için hızım da artı beş olarak çıkıyor. Dolayısıyla bakın hız zaman grafiğimde şöyle değişmeyen bir eğri görüyorum. Yani eğri bile yok. Yani direkt e, bu şekilde e, beş olarak çizdik. Ne oldu? Bakın hızım hep sabit ve beş. Birinci saniyede bakıyorum beş. İkinci saniyede bakıyorum yine beş. Üçte bakıyorum yine beş. Dörtte bakıyorum yine beş. Beşte bakıyorum. Hızım hep beş olarak buluyorum. Peki bu konum zaman grafiğini bize vermeseydi, sadece hız zaman grafiğini verseydi acaba ben buradan hangi kavramları bulabilirdim? Buradan da bakın bize diyor ki hız zaman grafiğinin altında kalan alan, yani şu grafikle zaman ekseni arasında kalan şu alandan bahsediyor. Bu alan bize yer değiştirmeyi verir. Şimdi mesela beş saniye boyunca bu araç ne kadar yer değiştirdiğine bakalım. beş saniye boyunca derse hemen beşinci saniyeye bir çizgi çektim. Şu alanı hesaplayalım. Bu alan bana yer değiştirmeyi veriyormuş. Şimdi buna geçmeden önce şunu söyleyeceğim size. Şimdi normalde ne dedim ben size? Düzgün doğrusal harekette alınan yol yer değiştirmeye eşitti. Peki alınan yol yer değiştirme birbirine eşit ve alınan yolu ben hız çarpı zaman formülünden bulabilirim. O zaman artık yer değiştirmeyi de hız çarpı zaman formülünden bulabilirim. Peki burada bu grafiğin bu kısmı bana hızı vermiyor mu? Bakın burası V ile gösterdiğim hız. Delta x eşittir bir alan, çünkü buranın burasıyla çarpımıyla bulunur. Burası hızı veriyor. Peki burası neyi veriyor? Zamandaki değişimi veriyor. Delta t'yi. Yani V çarpı delta t bana neyi verecek? Yer değiştirmeyi ya da alınan yolu vermiş oluyor. Bakın o yüzden burada altında kalan alan bana neyi veriyor? Yer değiştirmeyi veriyor. Çünkü burası hız, burası zaman. Alanı bulmak için hızla zamanı çarpıyorum. E hızla zamanı çarpımı bana alınan yolu veriyor. O da zaten yer değiştirmeye eşit düzgün doğrusal harekette. Demek ki hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi veriyor? Yer değiştirmeyi veriyor. Mesela beş saniyede bu araç ne kadar yer değiştirmiş? Hesaplayalım.
Bakın şurası beş saniyeydi. Şöyle göstereyim. Burası beş saniye. beş saniye boyunca beş metre bölü saniye hıza gidiyor. Alanı hesaplayalım. Nasıl hesaplıyorum? Bakın. Ee, burası beşti. Yani bu kenar beş. Bu kenarda yine beş. O zaman delta x eşittir diyorum. beş çarpı beşten demek ki beş saniyede yirmi beş metre, metre ne yapmış? Yer değiştirmiş. Bakın biz nereye baktık? sıfır beş saniye aralığına baktık. Peki bir saniye, ilk saniyede ne kadar yer değiştirdi diye sorsaydı. Yani sıfır bir saniye aralığındaki yer değiştirmeyi bulsaydım. O zaman ne yapmam gerekiyor? O zaman da şunu yapmam gerekecekti. sıfır ile bir arasına bakıyorum. Bakın sıfır burası, bir burası. Burası yine değişmiyor. Dik kenar şurası yine beş. Peki burası sıfır ile bir arası bir. O zaman ne olacak? Delta x eşittir beş çarpı birden ilk saniye ne kadar yer değiştirmiş? beş metre. Ee, ilk iki saniye deseydi o zaman beş ile neyi çarpacaktım? ikiyi. Bakın sıfır ile iki saniye arası deseydi delta x eşittir şu alana bakacaktım o zaman. Burası beşti zaten. Burası da iki. beş çarpı ikiden sıfır iki saniye aralığında ne kadar yer değiştirmiş? on metre. Bakın sıfırdan ikiye gelmesi on metreyi burada da görebiliyoruz değil mi? Mesela bu ya da şey de diyebilirdi. üçüncü ve dördüncü saniye aralığında ne kadar yer değiştirdi? üçü buluyorum, dördü buluyorum. Şu aralık mı isteniyor benden? Buranın alanına bakacağım o zaman. Burası beş, burası üç ile dört arası bir saniye olduğuna göre o zaman beş çarpı birden bakın ne kadar yer değiştirmiş. üç ile dört arasında beş metre yer değiştirmiştir gibi benden neyi isteniyorsa onları bulabiliyorum. Ve bakın formüllerimiz de işimize yarayacak. Onları da unutmayalım. Aşağıya hatırlatma olarak yazdım size. Şimdi alınan yol ya da yer değiştirme hız çarpı zaman formülüyle buluyoruz. Peki size hızı sorarsa hızı da yol yer değiştirme bölü zaman ya da alınan yol bölü zamandan bulabiliyorum düzgün doğrusal harekette. Peki zamanı sorarsa burada zamanı yalnız bırakacağım. Dolayısıyla V bunun altına bölü olarak geçer. Yani T eşittir X bölü V, yani alınan yol bölü hız bize neyi verir? Zamanı verir ya da yer değiştirme bölü hız bize neyi veriyor? Yine zamanı vermiş oluyor. Bunlar bu şekilde grafiklerini görmüş oluyoruz. Evet, şimdi negatif yönde giden bir araç için düzgün doğrusal harekete bakıyoruz. Yine bakın aracımız bu sefer T eşittir sıfır anda yine duruyor. E, araç artık bakın bu tarafa doğru gidiyor. Yani sol tarafa doğru gidiyor. Yani sol tarafa negatif dersek araç eksi yönde gidiyor. Eksi yönde gittiği için yer değiştirmeleri de yani her bir saniyede ne kadar yer değiştiriyor? Sıfırdan eksi beş metre konumuna gelmiş. Eksi beş metre yer değiştirmiş. Sonra birden ikiye geçerken yine bir saniyede Eksi beşten eksi sona, e, eksi ona geliyor. Dolayısıyla eksi beşin üstüne bir eksi beş daha eklersem ne oldu? Bir eksi beş metre daha yer değiştirmiş oldu. Daha sonra tekrardan bir e, yani her seferinde ondan on beş, eksi on beşe geç, eksi ondan eksi on beşe geçerken yine bir eksi beş metre yer değiştiriyor gibi, bakın her saniyede eksi beş metre ne yapıyor? Yer değiştiriyor. Bunu konum zaman grafiğinde görecek olursak e, konum zaman grafiğinde mesela bakın sıfırıncı saniyede durgundu. Birinci saniyede ne oldu? Konumu eksi beş metre konumuna geldi. İkinci saniyede eksi ona geldi. Üçüncü saniyede eksi on beşe, dördüncü saniyede eksi yirmiye, beşinci saniyede eksi yirmi beşe kadar gelmiş oldu. Peki hız zaman grafiğine e, bakacağız ama öncelikle burada e, hız zaman grafiğini bulmadan önce bizim hızımızı nasıl buluyorduk biz? Delta x bölü delta t'den. Mesela bakalım şu bir saniyede ne kadar yer değiştirmiş? Sıfırdan eksi beşe gelirken yer değiştirmem ne kadar? Eksi beş metre. Zaman ne kadar geçti? bir saniye. Eksi beş bölü birden ne oldu? Eksi beş metre bölü saniye. Her bir aralık için bakarsam bakın burada da eksi beş bölü bir. Bu aralıkta da eksi beş bölü bir. Bu aralıkta da eksi beş bölü bir. Hep eksi beş bölü birden hızımı sürekli eksi beş metre bölü saniye olarak buluyorum. O zaman hız zaman grafiğimde de ne yapacağım? Artık hızımı eksi beş olarak göstereceğim. Şunu yazmayı unutmuşuz. Burası hız metre bölü saniye cinsinden. Burası da zaman grafiği metre bölü saniye cinsinden. Hızım bakın ne oluyor? Eksi beşi her saniyede hızımın sabit olduğunu burada da ne yaptım? Gördüm. Ve sürekli tabi buradaki eksiliğin anlamı ne oluyor? Ters yönde, yani eksi aracın eksi yönde gittiğini göstermiş oluyor bana. Peki konum zaman grafiğine bakacak olursak konum zaman grafiğinde e, ben neyi biliyordum? Eğimi bana e, konum zaman grafiğinin eğimi bana hızı veriyordu. Şöyle bu eğim bana hızı veriyordu. Ama normalde eğime bakarken hani açıya baktığımda şöyle bakmam gerekiyor. Yatayla yaptığı şöyle bir geniş açı var aslında bunun. Ama ben geniş açıda üçgen oluşturamıyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Şimdi yine bunun açısına bakarken ben şöyle, hatta farklı bir renkle gösterelim bunu. Açıyı şurası alfa kadarlık bir açım var gibi yapacağım. Şimdi baktığımda mesela şu büyük üçgene bakalım. Büyük üçgen için bakarsak yine karşı kenar bölü komşu kenar diyeceğim. Karşı kenarım burası ne kadar? Bakın sıfırdan başlıyor. Eksi yirmi beşe geliyor ama eksi yirmi beş olarak almayın. Büyüklük olarak ne kadara karşılık geliyor? yirmi beşe karşılık geliyor. Burası da bakın bunun iz düşümü olduğu için sıfır ile beş arası. Burası da beşe karşılık geliyor. Dolayısıyla hızım yirmi beş bölü beşten ne olarak buldum? beş olarak buldum. Aslında kuralım şu. Peki eksi beş neden değil? Eksi beş neden olmadı? Ha tamam, buraya eksi yirmi beş olarak da alabilirsiniz ama Bazen karıştırabiliyorsunuz. O yüzden direkt artı aldım. Ee, şimdi büyüklük olarak da alsak eksi olduğunu şuradan anlayacağız. Eğer bakın buradaki gibi yatayla eğer geniş açı yapıyorsa bu grafik, o zaman bunun başına ben eksi koymak zorundayım. Bulduğum değerin başına eksi koymak zorundasınız. Dolayısıyla eksi beş metre bölü saniye oluyor. Ya da hadi diyelim bu geniş açı falan aklınızı karıştırdı. Grafikte şuna dikkat edin. Mesela konum zaman grafiği. Bakın bu eğim sağa yatık. Bu sağa yatık bir eğim. Buysa bu, bakın bu ne tarafa yatık? Şöyle çizdiğimde bu aşağıya doğru. Bu bakın bu sola doğru yatık. Yani bu üstte de olabilirdi bu. Bakın bunlar sola doğru yatık. Bunlar sağa doğru yatık. Şunlarsa sola doğru yatık grafikler. Bunlar sola yatık. Bunlar da sola yatık. Eğer grafiğim burada olduğu gibi sola doğru yatıksa benim hız değerim ne olacak? Negatif olacak. Bakın bu sola yatık bir grafik. Yani eğimler şöyle sola yatık olacak. Yani bu üstte de olabilirdi. Şöyle bir grafik de olabilirdi. Bunun yine hızı ne olurdu? Eksi olurdu. Yani bu üstte de olsa e, ne olacaktı? Yine eksi. Yani altta olduğu için eksi olmadı. Belki konum zaman grafiğinin üstünde de, yani şöyle bir konum zaman grafiği çizelim bakın. Konum zaman grafiği. Artı taraftayım. Yani konumum atıyorum yirmi metre konumundan bir saniye sonra on beşe, bir saniye sonra ona, işte bir saniye sonra beşe falan geldi. Ee, ama yine bakın burada da bizim e, baktığımızda artı tarafta olmasına rağmen ama sonuçta ne tarafa gidiyor? Yani sayı doğrusunun yirmili tarafından işte sıfıra doğru gidebilmek için sola doğru eksi yönde gitmen gerekir değil mi? Bakın bu da yirmiden sıfıra doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla bu eksiliği gösteriyor. Grafiğin üstünde kalmasına rağmen bakın sola doğru eğik bir grafik. Şunun gibi sola yatık grafiklerde hız değerim ne olacak? Eksi olacaktır diyorum. O yüzden de bulduğum hızımı ne yaptım? Burada bakın eksi beş metre bölü saniye olarak gösterdim. Ve yine hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyordu. Mesela beş saniyedeki yer değiştirmeyi sorarsa burası e, eksi beş, burası da beş. beş kere beşten ne kadar oldu? Yer değiştirmem eşittir. Eksi beş çarpı beşten eksi yirmi beş metre yer değiştirdi. Bakın burada bu eksiliği yazmanız önemli. Çünkü eksi yönde yer değiştirdi. Yani şöyle sayı doğrusu olarak düşünürsem bu tarafa doğru değiştirmemiş bu yirmi beş metreyi. Bu tarafa doğru değiştirmiş. Eksi yirmi beş metre. O yüzden buradaki eksiliği mutlaka göstermek zorundasınız. Hız zaman grafiğinin bakın altında kaldıysa alan eksi buluyorum ben yer değiştirmemi, ama üstünde kalsaydı bunun da artı olarak bulmuş olacaktım. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım arkadaşlar.
Evet, son olarak şimdi bunları kısaca bir grafikleri özetleyecek olursak konum zaman grafiğinin eğimi neye veriyordu bize? Konum zaman grafiğinin eğimi hıza eşit. Peki eğim olmazsa ne olacak? Yani eğimim sıfır olursa. Mesela bakın birinci, ikinci, üçüncü olmak üzere üç tane grafik çizdim. Hepsi konum zaman grafiği bunların. Birincide bakın bu neyi gösteriyor? Birincide konumum hiç değişmiyor. Konum hep aynı değerde. Atıyorum on metre konumu olmuş olsun. Konum hep on metrede. E, bir cismin ya da bir hareketlinin sürekli aynı noktada duruyor olması neyi gösterir? Onun hareket etmediğini gösterir. Dolayısıyla birinci için bu e, cisim hareket etmiyor demektir. Yani bunun hızı nedir? V eşittir sıfırdır diyoruz. Yani burada eğimim nedir benim? Eğimi bulmak istersem eğim sıfır. Çünkü e, burada yatayla yani zaman ekseniyle arasında herhangi bir açı yok. Hani şöyle bir açı yatay yok, sağa yatık sola yatık şeklinde herhangi bir açı olmadığı için dolayısıyla benim hız değerim nedir? Sıfır. Çünkü burada açı sıfır, tanjantın sıfır değeri sıfıra karşılık geliyor. Bu yüzden de hızım sıfır olmuş oluyor. Ama hiç burada açıya bile girmeye gerek yok. Bakıyorum konumum durgun mu? Yani hep aynı noktada mı? Evet. O zaman bu ne olacak? Burada eğim sıfır. Yani hız sıfır anlamına gelmiş oluyor. İkinci inceleyecek olursam yine konum zaman grafiği. Mesela bakın bunların hepsi nereye yatık? Bakın bunların hepsi e, sağa yatık grafikler arkadaşlar. Bakın sağa doğru yatık. Yani böyle yatık sol, bu böyle yatık sağ. Sağa doğru yatık diyorum. Ve bunların da hepsinde eğimim nedir? Artıdır. Yani şöyle bir zaman ekseniyle grafikte çizsem açılarını. Bakın hepsinin açısı aslında dar açı. Size demiştim ya, dar açı olduğunda yatayla dar açı yaptığında eğimim artı çıkar. Dolayısıyla hızım da artı. Ama açı olayını karıştırıyorsanız bakın sağa mı yatık sola mı yatık? Sağa doğru yatık olduğu için bunların her birinin hızı nedir? Artıdır. Burada da bunun uzun uzun açıklamasını yazdım. Doğrunun yatay ile yaptığı açı dar açı ise eğimi artı, yani hızı da artı olur. Veya grafik sağa doğru yatıksa, bakın bu bir sağa doğru yatık grafik, hızı ne oluyor? Artı oluyor. Bakın sağa doğru yatık olduğunu burada da gösterdim. Hızım artı dedim. Üçüncü grafiğe baktığımızda da, üçüncü grafikte de bakın burada grafikler ne yapıyor? Şöyle şöyle grafiklerimize baktığımızda bunlar da aslında e, yani şu taraf sağa yatıktı. Bu nereye yatık? Sola yatık. Bu sola, bu sağa yatık. Bu sola yatık üç tane grafik var. O zaman sola yatıklarda hızım ne oluyordu benim? Eksi oluyordu. Ya da zaman ekseniyle arasında bakın yatay çizimde yatayla arasında kalan açı geniş açı. Çizdim, yatayla arasında kalan geniş açı, yatayla arasında kalan açı geniş açı. Dolayısıyla bunlar da geniş açı olduğunda da yine hız değerim ne oluyor? Eksi olmuş oluyor. Bunu da yine uzun uzun buraya yazdım. Durgun, doğrunun yatay ile yaptığı açı eğer geniş açıysa eğimim eksi, eğim eksi olduğu için de hızım yine eksi oluyor. Ya da Grafik eğer sola doğru yatıksa yine eğimi ne oluyor? Yani hızı eksi değer olmuş oluyor. Bakın bu da bir sola yatık grafik örneği diyoruz. Ve bakın burada bunlar birbirine paralel ya da bu üçü birbirine paralel. Birbirine paralel olan doğruların eğimleri de yine birbirine eşittir. Bakın bunların hepsi tanjant alfa. Açı değeri burada değişmez. Burada da açı değeri üçü için bunların alfa üssü diyelim. Bunların da tanjant alfa üssü değişmez. Dolayısıyla bu üçünün hızı eşittir. Ya da bu üçünün de hızı birbirine eşit. Ha, bu ikisi birbirine eşit değil. Biri artı biri eksi zaten de. Dolayısıyla burada birbirine paralel olan doğruların eğimleri yani hızları nedir? Birbirlerine eşittir diyoruz. Bu da aklımızda bulunsun. Ve son olarak hız zaman grafiğiyle bakacak olursak hız zaman grafiğinin altında kalan alanda bana neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyor. Bakın hız zaman grafiğinde şurası hız değeri, burası da delta t'yi verir. Peki ben bu dikdörtgenin alanını nasıl bulurum? Bu kenarın bu kenarıya çarpımıyla bulurum. O zaman V çarpı delta t olacak alan. V çarpı delta t bana neyi verir? Yer değiştirmeyi, yani delta x'i vermiş olur. Peki hız zaman grafiğinde şöyle bir grafik çıkarsa karşımıza, hani burada farklı bir alan var, burada farklı bir alan var. Ne yapacağım? Hemen şuna bakıyorum. Zaman eksenini çizdim. Zaman ekseninin üstünde kalan alanlar pozitiftir. Zaman ekseninin altında kalan alanlarsa negatif olmuş oluyor. Ve buldum, diyelim ki atıyorum burayı artı yirmi buldum. Burayı da eksi on buldum. E o zaman benim yer değiştirmem ne kadar olacak? Artı olanları artı olarak yazıyorum. Eksi olanları eksi olarak yazıyorum. yirmi eksi ondan bu ne kadar yer değiştirir? Toplamda eğer toplam yer değiştirmeyi soruyorsa size T iki sonundaki toplam yer değiştirme on metredir diyebiliriz. Yani toplam yer değiştirmeyi bulmak için artılar ne kadar onları topluyoruz. Eksileri de kendi arasında toplayıp tekrar yani artıları artı eksileri eksi deyip toplamını bulup çıkartıyoruz. Bu şekilde de bunu bulmuş oluyoruz. Evet, grafiklerle ilgili e, özetimiz de bu şekilde. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.